Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Victoria 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son nerede kalmıştık? Hemen kısaca bir özetleyeyim. Şöyle saldırı kardeşim. En son nerede kalmış idik? Açıklayayım. Şöyle ben bir de yeni birim oluşturmak istiyorum diyeceğim ama şu savaş bitsin öyle. Adamın şimdi deniz birimleri var ya, sıkıntı biraz. Ben evet anlatacaktım değil mi ya? Abi ben ne diyorum unuttum ya. Abi aklımı kaybettim, dur. Hah tamam, yerine geldi. <laughs> Evet. En son şeyde kalmıştık. Burada buna saldırıyorduk. Mısır'ı ele geçirmeye çalışıyorduk Süveyş'e kadar. Bir de diplomasi, şöyle şuna basalım. Savaş hedefi ekliyorduk. İşte daha ekleyeceğiz. Bir tane iki tane mi ne bir şey kaldı. Onları ekleyeceğiz. Mısır'ı şuraya kadar alacağız işte. Ondan sonra Tunus seferi belki. Ama Tunus'a bilmiyorum yani ama almak istiyorum Tunus'ta. Teklif etsem kabul etmiyor. Evet, ben de sana meraklı değilim Tunusçuğum. Senin bir şeyin var mı peki şurada? Evet, fethetmiş ya. Evet, seni bir şey yapan da yok. İlişkileri azaltıyorum seninle. Seni ele geçireceğim. Savaşa zorlayıp bakalım. Etiyopya'yı ama Mısır'ın hepsini ele geçirebilmem lazım ilk önce. Oyunu el verseydi şöyle üstü alacağım, şöyle full. Hani kimse çıkartma yapamasın diye. Ama oyun el vermiyor o kadar almama. Tabii ki de. Devam ettirelim. Üretimde gördüğünüz gibi burada şey etmeye devam ediyorduk. Yatırımlar falan. Üretim. Silah fabrikamız kurulsa aslında daha çok üreteceğiz de. Daha kuruluyor bakalım. İnşallah çok yükseleceğiz. Daha güzel böyle bir devlet olacağız. Ama nasıl olacak onu da bilmiyorum. Yani fabrika kuruyoruz işte paramız artsın diye. Sınırda sen de asker bekletiyorsun çakal. Sana da çakarım iki tane. Görürsün ondan sonra. Şu an ben yani İngiltere ile müttefiğim yani. Buranın ne, bütün Hindistan'ın sahibi İngiltere. Seni ikiye katlar, dörde böler.
Dur bakalım. Evet. Şu parayı da verememişler ya. Artık ya ne diyeyim ya, ne kadar fakirsiniz ya. Biz sizi kapitalist olarak ülkemizi teşvik ediyoruz, bir şey yaptırıyoruz. Şunu ödeyemiyorsunuz ya. Ne biçim zenginsiniz lan siz? Adama bak. Üretim ne oldu? Olmadı. Evet, çok güzel. Aydın Arnavutluk. Bunlar hep şey ya ama yok, Diyarbakır'a da yapmışlardı. Dur, haklarını yemeyelim şimdi. Trakya'ya değil de şöyle. Abi şu bir yap artık ya. Evet. Demir yolu. Yapılıyor demir yolu. Evet, çok güzel. Bunlar sadece bütün boş aletleri de göstersin. Evet, Trakya'ya falan demir yolları yapıldı. Şimdi bu hep bütün oyun burada geçiyor ya, değil mi? Sıkıcı oluyor sizin için de, yani bunları yapmam lazım ama. Şöyle bunu bir şey yapamıyoruz aslında. Tamam. Demir yollarımız da yani çok güzel bir şekilde Trakya. Rumeli. Demir yolumuz da kuruluyor. Bu da bizim müttefik. Demir yolu olduğu zaman şey artıyor. Ne bileyim. Nasıl diyeyim? Dur. Şöyle sınırlara bir kale yapmak istiyorum. Bunu demir yolu kurabiliyormuşum zaten. Ben kurayım. Kaç para? Ha, demir yolu 3800. K, 3K mı yani? Evet, 3K'ymış. Kale 11K. Oh yeah. Çok güzel. Yani o parayı zaten bulsam. Yani aslında bundan vergi almak istemiyorum. Ama beni zorluyorlar. Vergi, hiç vergi almıyorum. O zenginler. Şimdi diyeceksiniz abi fakirlerden niye vergi alıyorsun? Yani onlar da fakir. Neden zenginlerden almıyorsun? Ha, zaten onların parası var. Yani bu oyun yani. O yüzden şey almak lazım. Nasıl diyeyim? Yatırımcılardan borcu öde öde. Kimseye borç şey etmeyiz yani. Kimse de bir borcu alacağımız vereceğimiz kalmaz. Şöyle. Gümrük vergisini aslında azaltabiliriz. Şöyle bir kere bir gıdım.
Çünkü bu da hani şey oluyor. Bizim gelişimimizi sağlıyor. Şöyle yarıya kadar çıkartayım. Bir de şurada kapitalistleri teşvik et vardı Trakya'da. Üretim. Bu biraz bitmiyor ya. Bitsene. Bunlar hep batıya yatırım yapıyor. Biz doğuya da yapacağız. Anadolu'ya da yapmak istiyoruz. Bağdat'a kapitalistleri teşvik edelim. Bağdat'ta sonuçta bizim bir şehrimiz. Her yere yatırım yapmak zorundayız biz. Evet, buradaki savaşlar bitmiş. Ben ne bekliyorum? Dur, oraya değil. Şöyle sen Beyrut'a ilerle. Sen şöyle ilerle. Sen de şöyle ilerle. Burası Kudüs müydü? Ha, Kudüs burası. Tamam ya, adını karıştırdım. Burası neydi? Gazze şurası. Kudüs, Gazze. Tamam. Filistin burası işte. Çok büyük şehir koymuşlar buraya. Buralara az şehir koymuşlar. Hadi bakalım. Savaş nasıl gidiyor? Şöyle savaş hedefi ekleyelim. Onayla. Bir de Kolombiya ile Brezilya savaşı varmış. İlişkimizi şöyle Ruslarla da arttırmak istiyorum. Ne olur ne olmaz, bir olası bir savaş olursa çok bizim için kötü olabilir. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım. Bütçe %70 idealdi bunun için. Yönetim 65 yeterli. Zaten savaşta olmadığımızda direkt bunu kapatacağım hani şey olmasın diye, para gitmesin diye. Gördüğünüz gibi bakın şimdi. Hop, iki katından fazlasına çıkıyor. 3 katına çıkıyor neredeyse. O yüzden onu savaşta olmadığınızda onu kapatın. Benim tavsiyem, savaşa girdiğinizde açarsınız. Evet, burayı da kaybettik. Evet. Fransızlar aldılar. Ama bizim güçlü müttefimiz var ama bunu ilişkimizi arttırmamız lazım. Müttefikliği hani 200 yapmamız lazım ki biz savaşa girdiğimizde savaşımıza gelsin. Ne diyor? Potato blight. Patates. Patates ne? Evet, anlayamadım tam. Nüfus artışı eksi 2. Nüfus artışı, prestij kaybediyoruz.
O zaman ben bunu yapayım ya. Potato Blight. Blight neydi ya, unuttum. Dışarı ne yapıyormuşuz? Ticaret. Ne ticaret yapıyor? Gerekenler. Bunlar gerekiyormuş. Hükümet. Bunları üretiyor. Üretiyor mu? Hükümete gerekenler, fabrikalara gerekenler, nüfusa gerekenler. Evet, kömür çok gerekiyormuş. Rağbet. Her şey otomatik zaten. Üretime geldiğimizde kursan abi, seni mi bekleyeceğim ya? Demir yolları kurmaya başladılar bir de. O güzel oluyor. Ne oldu? Muhafazakarlar oy kaybetti. Reforma, hareketlenme de yok. Çok güzel, çok güzel. Ülkemiz bizden memnun. Bu güzel bir şey. Bir de ne yapacağız? Şu gemiler burada. Savaş gemilerini ayıracağım. Bu savaş gemileri bize sorun çıkartacak. Çünkü çok fazla şey yiyorlar. Queen Victoria diyor. Prenses Alexandra Victoria ne diyor? Dur bakalım. Birleşik Krallık, Büyük Britanya, Queen Victoria. Anladığım kadarıyla İrlanda bir şeyler değil. İrlanda ile ilgili bir şeyler oldu. Ama İngilizce <laughs> tabii o kadar yetmiyor. O kadar büyük bir İngilizcem yok. Yani kendime yetecek kadar. Hafif silah fabrikası, konserve fabrikası, cam fabrikası, birinci filo Ottoman Navy. Evet, fabrikalarımızdan bazıları kurulmuş sanki. Evet. Bir K istedi işte. Neden bir K istedi? Bu zaten yapılıyordu. Yani, fabrikalara bakalım. Bu işaretleri gizleyelim. Evet, çok güzel, çok güzel. Gördüğünüz gibi biz normal 1714'te başladığımızda işçi gelmiyordu. Şimdi çok güzel işçiler geliyor. Cam fabrikası da açılacak şimdi. Çok güzel, çok güzel gelir var.
Zenginlerden vergi almak istemiyorum. Evet, burada ne oldu? Neden burada asker oldu? Ben onu anlamadım. Bir de ne yapacağız biliyor musunuz mu? Bilmiyorsunuz tabii. Nereden bileceksiniz? Dur bir dakika. Savaş hedefi ekleyeceğiz yine buradan. Onayla. Evet, şu anda Süveyş'in sınırına kadar alabiliyoruz. Şu tarafa doğru falan da Süveyş'e kadar alamıyoruz. Şu kanalı alamıyoruz. Bizim hedefimiz Süveyş. Dur, fethetmişiz ya. Sen buraya git. Sen buraya git. Sen buraya git. Burası savaş olmuş herhalde. Bizimkiler yenmiş. Sen de bu tarafa doğru git. Dur. Sen de buraya git. Tamam mı? Bunun gemileri de ne oldu? Kaybettiler herhalde gemilerini. Yok oldu. Bu Hicaz, Necd, Yemen, Umman, Abu Dhabi falan aslında almak istiyorum. Ama değersiz topraklar olduğu için yani almıyorum. Brunei'ye de bir çıkartma yapmak istiyorum aslında. Hiç askeri yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şeyler yok. İşte savaşa zorlayalım bunları biz bence bir. Fetih diyoruz ama çok fazla diyor. Hani 22. Boru değil. Reddedelim de şimdilik bir şey yapmayacağız. Yani Japonya'ya da alabilirim. Ya da hiç ne istersiniz? Böyle ben neden diyorum biliyor musunuz Japonya, hani ne bileyim Kore. Neden diyorum? Çünkü nüfus fazla. Yani siz istemezseniz buralara saldırmam. Sorun yok o benim için yani. Eğer siz isterseniz ilk önce Brunei'ye saldırırım, sonra Johor'ya. Hani müttefiklermiş Açe'yle de zaten. Açe, Johor'e ikisi bir anda götürürüm. Açe, Johor'e götürürüm ikisini bir anda. Zaten Açe'nin nüfusu ne kadar? 200K. Johore 80K. Brunei 50K. Bunlar az nüfuslu aslında. Bunların nüfusu fazla değil ama hani şey diyoruz sonuçta. Vietnam müttefiği var mı? Var. Evet, Çin.
Çin'le müttefik. Bunun Siyam'ın müttefiği yokmuş. 1 milyon nüfusu var. Japonya. Japonya'nın müttefiği yok. Medenileşmemiş devlet. Ama askeri gücü çok fazla. Yani buna ele geçirmemiz çok imkansız gibi ama siz isterseniz isteklerinizi yazın. Deyin. Fatih'cim. Hicaz'ı, Necd'i, Yemen'i, Umman, Abu Dhabi'yi, Tunus'u, Sokoto'yu, Etiyopya'yı, Mısır'ı ele geçir. Bütün Müslüman alemi senin ülkende olsun. Ya da de ki abi bunlar değersiz toprak. Fatih'cim bunlar değersiz toprak. Bunları alma. Ama değersiz değiller o kadar yani. Yine bir 100K nüfus. Hani hepsini toplasak ne kadar ediyor? 100K, 200K oldu. Bir 300K, 400, 500, 600K. Hayır, 700'e tamam, 600, 700K diyelim, 650, 700K. Bu da o 350K'mış bu da 600, 1 milyon nüfus var. Etiyopya'da 1.30 milyon. Sokoto'da da 1 milyon nüfus var. Madagaskar'da saldırırız. 5, yani bir 3, 4, 5, 6 milyon nüfus var burada. 5-6 milyon nüfusu ele geçirebilirim. Fas'ı belki. Hani başkaları da savaş açabilir yani. 400 yani bir 6, 5, 6 veya 7 milyon nüfus var burada. Ama şu ilk önce şunu ele geçirmeye uğraşıyorum. Lanet olası şey ele geçirilmiyor. Üretimden de bugün şey gelmeyecek. Super Power. Her bir gün Super Power, bir gün Victoria olarak gideceğiz. Biliyorum Super Power'ı çok seviyorsunuz. Ama benim başka şeyler de çekmem lazım yani. Benim de canım sıkılıyor hep durmadan aynı oyun oynadığımda. Yani beni de anlayın yani. Bir de ne yapacağız şimdi? Şöyle şuraya çıkartma yap. Şöyle yap o zaman. Askerleri kalmadı. Bunlar yine ölüyorlar. Nedense. Neden ölüyorlarmış? Bir de ne yapacağız? Paramız iyi şu anda. Fabrikalara bakmak istiyorum. Evet, bu da kârda. Geliyor gitgide çalışanlar. Evet, burası dolmaya başlamış. Bakalım.
Demir yolları da gördüğünüz gibi birçok yerde demir yolu kuruluyor. Arnavutluk, Bosna, şu an demir. Biz de 2. Abdülhamit Han gibi nereye kadardı? Hicaz'dan Bosna'ya kadar mıydı? Nereye kadardı? Bayağı uzun bir demir yolu yapmıştı. Biz de onun gibi yapacağız. Bir de demir yollarına bakalım bir. Evet. Altyapı demir yolu kuruluyor. Demir yolu. Evet, demir yolları kuruluyor. Şu anda. Çok güzel. Evet. Adım adım ilerliyoruz. Sen buraya ele geçirmişsin. Buraya gel. Bir de şey yapacağız. Ne yapacağız? Şöyle sen şuraya bir yatırım yap. Şöyle bir yatırım da buraya yapalım. Trakya. Şöyle yatırımlarımızı yaptık. Burada da açılıyor gitgide. Şu fabrikalar açılsın, öyle bitireceğim bölüm. Bir de Fas'mış, ben diyorum ne oluyor? Evet. Ben bir de şey yapacağız. Neresiydi orası? Orta Mısır mı? Dur, bölge haritası nerede? Altyapıda burası ne? Mısır yani. Mısır yazıyor. Ya, bölge haritası. Süveyş'in olduğu yer Sina. Evet, Sina Yarımadası mı diyorlardı? Evet, öyle bir şey diyorlardı. Bir de bakalım. Savaş hedefi ekle. Koloniste. Sina. Evet. 20 savaş skoruna mal olacak imiş. Niye yapamıyoruz? Neden olmuyor? Mesela ben barış teklifi yap desem 43 skorum var. 98 alamayabiliriz ya orayı. Orayı almak istiyordum ben ya. Ne yapacağız? Alamayacağız orayı o zaman. Ne diyor? Monarşi Pro Claimlemiş. Ne olmuş lan? O Hamburg'a. Hamburg'a ne olmuş? Prusya. Ha, onların monarşi kalkmış mı? Monarşi mi gelmiş ya? Abi ya. Keşke biraz daha İngilizce bilseydim. Neresi oğlum bu ya? Hamburg, Hanover, Hamburg'tu. Ha, tabii. Boş verelim. Evet. İki tane silah fabrikası birden kuruluyor. Çok güzel. Buraya da geliyor işçiler. Burada da geliyorlar. Şu fabrikalar kurulsun. Silah fabrikası. Bak burayı ele geçirmiş bu. Evet, fabrikamız mı kuruldu? Evet. Çok güzel. Ülkemiz gelişmeye devam ediyor. Oo, 10. Çok süper. Ha, bu kadar değil ama tabii. Daha artacak. Evet, mesaj geldi. İyi ki siz görmüyorsunuz yani. Neler yazıyorlar. Evet, bir de dedim ki 20 dakika video çekeceğim, mesaj atma dedim. Evet, mesaj atan arkadaşımız kesin tahmin ediyorum. Kanalımızda League of Legends videoları çeken Arda. 100 kaybedelim abi. Niye prestij kaybediyoruz ya? Hadi abi azdan dolma tüfeğine de Evet, bir şeyler yapılmaya devam ediyor. Konserve fabrikası yapalım. Evet. Silah fabrikası da güzel. Evet, bu düşüşte. Ama bu artışta o güzel güzel üretiyorlar. Bu daha üretecek çünkü çalışanı yok bunları. Silah fabrikası hemen dolmaya mı başlamış? Yok. İkisi de aynı doluyor. Hemen düşüyor gördüğünüz gibi. Ama artacak şimdi. Çünkü çalışanı yok. Öncelik değiştirme mi? Zaten bir tane fabrika var şehirde yani. Bakalım. Bu kaç günü var? 140 gün. Bakalım şöyle bir konserve fabrikası. Güzel ilerliyoruz şu anda. Bak ilk önce şöyle bir kal sen. Tekli piyade. Bu da başkentine doğru ilerliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar bitireyim ya. Çok uzun sürdü. Ben neyce konuşuyorum? Ben onu anlamadım ya. Ben normalde nasıl konuşuyorum biliyor musunuz? Bu videoda böyle, videolarda böyle oluyor. Ben normalde böyle konuşuyorum yani. Yani böyle konuşuyorum, evet. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğenseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumda bulunmayı unutmayın. Ve bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.